Merhabalar, gününüz lezzetli olsun arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size yalancı, yani çakma İskender yapıyorum. Hadi ben şimdi size malzemeleri sayayım ve yapmaya geçelim. 500 gram kıyma, 3 dilim ekmek, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı yeni bahar, 1,5 küçük soğan, 1 yumurta, 2 kaşık tereyağı, 1 tatlı kaşığından biraz az tuz, istediğiniz kadar pide, 1 yumurta. Domates sos için malzemeler: 2,5 bardak domates sosu, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı yakın reyhan, 1 tatlı kaşığı yakın tuz, 1,5 küçük soğan. Öncelikle domates sosu hazırlayalım. Onun için de soğanları keselim. Soğanlar küçük küçük kesin. Tava ocağa alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Soğanı kavuralım. Tuz koyalım. Biliyorsunuz daha çabuk hızlı kavruluyor. Salça koyun. Soğanlar biraz kavurdu. Karıştıralım. Domates sosu koyalım. Hızlıca karıştıralım. İyice kaynatın. Reyhan da koyalım. Karıştıralım. Sosumuz hazır.
Artık köfteye geçebiliriz. Köfte yapmaya başlamadan önce pideleri keselim. Küçük küçük kesin. Köfte yapalım. Ekmek koydum. Blender'dan soğan geçirdim. Bakın böyle. Tuz koyalım. Baharatla. En sonunda yumurta. Yoğurmaya başlıyorum. Karıştıralım. İyice yoğuralım. Şimdiden çok güzel koktu. Tamamdır. Şimdi artık top top yuvarlayabiliriz. Bakın oldu. Ceviz büyüklüğünde köfteler yapıyoruz. Bakın böyle küçük küçük. Köfteleri kızartmadan önce tereyağı eritelim. Çok tereyağı koymuyoruz. Bu tabi yalancı İskender. Az tereyağlı yapıyoruz.
Tereyağı tamamdır. Bakın. Bu kıvamı iyidir. Şimdi artık köfteleri kızartalım. Tava alalım ocağa. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Yağ kızdı. Şimdi köfteleri kızartalım. Orta ateşte kızartalım köfteleri. Çevire çevire biraz. Çevirebilirsiniz. Çok yakmayın. Köftelerimiz oldu. Servis yapalım. Çıkartabiliriz. Ekmekleri kızartalım.
Servis zamanı. Domates sosu koyalım. Tabii ki yoğurtsuz olmaz. Yoğurt. En sonda İskender'in vazgeçilmezi tereyağı. Bakın. Böyle dökelim.
Afiyet olsun.